Efendim herkese merhabalar. Biliyorsunuz Türkiye saatiyle dün geceye doğru, gece yarısına doğru Azerbaycan ve Ermenistan Zengezur konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nde anlaştılar ve çok güzel bir anlaşma oldu. Türkiye için, Türk dünyası için çok hayırlı bir anlaşma oldu. Siz eli sopalı, viledalı o eski general askerlere, televizyon generalleri diyorum o TV genlere bakmayın. TSK geni farklıdır arkadaşlar. TSK generali adamdır, işini bilir. Ve oradaki işte 3-4 gazeteci topluyorlar böyle okey takımı. Kahve okey takımıyla eli viledalı apolitlere bakmayın. Ha, bundan sonra bu cümleyi kullanalım, bu mottoyu kullanalım. Bunlar Aliyev'i yerden yere vuruyorlar, eleştiriyorlar. Özellikle kendilerine milliyetçi diyen Amerikan emperyalizmi ve Batı çıkarılan Türkiye'deki temsilcileri inanılmaz iğrenç rezillikler yaptı arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. Ve cidden bir Türkiye Türk'ü olarak utandım. Bakın, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev o barış masasında kendi ülkesinin geleceğini Türkiye için hedef tahtasına oturttu. Dedi ki CAATSA, Türkiye'ye yönelik CAATSA ambargosunu kaldırmasan ben anlaşmayı imzalamam ve Trump onu kaldırdı. Şimdi kendisini, ülkesini bizim için bu kadar feda eden bir diğer kardeş devletimizin cumhurbaşkanına bu ülkenin gazetecileri nasıl yüzünü uzatır? Gazeteci görünümlü emperyalizm işbirlikçileri veya o tengrici sözde Türk milliyetçisi tengriciler, o ahmak kuvacılar. Haşa Kuvayi Milliye ahmak değil. Şu an kendini kuvacı iddia eden, zanneden ahmaklar. Bakın çok net söylüyorum. Kuvayi Milliye ve İttihat Terakki, İttihatçılık bir ruhtur. Bu ruh asla ölmez. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir Türk dahi hayatta kalsa ne kuvvacılık ne ittihat ruhu ölür. İttihatçı ruhu. İttihatçı ruhu asla ölmez. Kuvvacılık ruhunun temeli de ittihat ruhudur. İttihatçılık ruhudur. O kadar söyleyeyim. Ve rahmetli Haydar Aliyev geçti aslında. Canı rahmet istedi. Hakikaten Allah rahmet. Bakın ben Elçi Bey'in vefatından matem tutmuş, kendime uzun süre gelemedim. Kabullenemedim o ölüyü. Onun ölümünü kabullenemedim. Benim için Elçi Bey başka bir şey.
Ama Sayın Haydar Aliyev yıkılmak üzere olan bir devleti tuttu, ayağa kaldırmadı, doğrulttu. İlham Aliyev de o devleti çelik yumruk yaptı. Peki bunların bu başarısını Azerbaycan'ın Türkiye'de hem de hükümet medyasından bir sürü adam var. Bak ben tek tek isimleri söyleyeyim. Azerbaycan elçiliğimiz arasın bizim veya İstanbul Konsolosluğumuz. Tek tek ispatlı söyleyeyim. Gazetecilerin içerisinde öyleleri var. Ya Rusya'yı bize övüyorlar. Putinci ya bunlar. Rusçuluk yapıyorlar. Azerbaycan hükümet medyasında çalışanlar. Ve karşılaştığımızın neredeyse tamamı demeyeyim ama birçoğu devleti, Azerbaycan devletinin Türkiye'de halkıyla Azerbaycan Türk halkının iç içe geçmesi, kavuşmasını sağlayacak işleri yapmıyorlar. Kendi ceplerine çalışıyorlar. Hala o eski Sovyet bürokrat kafasında bunlar. Yani çok merak ediyorum, Azerbaycan Basın Enformasyon Genel Müdürlüğü veya İletişim Başkanlığı, Bakanlığı varsa bu medya ile ilgili. Ya Allah aşkına bunlara bir şey çözün ya. Kardeşim bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Herkesi şahit tutuyorum. Azerbaycan devleti için yapacağım herhangi bir hizmetten maddi bir menfaat beklentisi olan haram zıkkım olsun. Ya biz de gelin konuşun, bizi çağırın, davet verin, görev verin, emir kabul ederiz. Tekrar söylüyorum. Benim için Türkiye Cumhuriyeti Devleti neyse Azerbaycan Cumhuriyeti de odur. Orası benim devletim. Ama buradaki Azerbaycan'dan gelen gazeteciler ya nefes aldırmıyorlar bize. Bakıyorsun adamlar ne söylüyorsun? Klasik o şey, he tamam bilmem ne. Ve bir de o bizim Akkoyunlu açık gözlü uyanıklığı var ya, şeytanlığı diyeceğim de ama haşa yani. Azerbaycan Türk'ünün uyanıklığını üç kağıda çeviriyorlar. Ha bak burada çok samimi söylüyorum. Vatansever 4 tane Azerbaycan Türk'ü gazeteci gelsin bu ülkeye. Ankara ve İstanbul'da çalışsın bu çocuklar. 2 yılda Türkiye'yi Azerbaycan'ın bütün eşiktekinden, bizim Erzurum'da eşiktekinden Beşik'tekine kadar bütün Türkiye'lileri Azerbaycan'ın gönüllü fedaisi yapmasa ben bu mesleği bırakacağım. Eşikteki yani gitmek üzere artık ölüsüne, en yaşlısından yeni doğanına kadar demek o. Ama Türkiye'deki Azerbaycan gazetecilerin bir kısmı Rusçu ve inanılmaz bir Rus korkusu var. Hatta Putinci olan var. Kebuter midir, kebuket midir mesela bir gazeteci kadın var. Vallahi onunla konuşmuyorum. Sanki o Sputnik'in başındaki o Ermeni kız var ya, Simonyan'la konuşuyorum gibi. Mesela telefonu engelledim. Bütün iletişimi kestim onunla. Düşün, bir Türk gazeteciyle iletişim kesiyorsun. Sözde benim diğer devletimin buradaki medya ayağında çalışan insan. Neyse konuya gelelim arkadaşlar.
ALİYEV'E ÇEMKİRENLER ne söylüyorlar? Diyorlar ki Türkiye'nin Üçlü Barış Anlaşması projesinden ekseninden çekilerek Ermenistan'dan daha fazla ABD'nin güvenlik ve kontrol yörüngesine oturmayı tercih etti. Azerbaycan'ın Kafkasya'daki İsrail'e dönüştürdüğü yetmezmiş gibi Trump koridoru ile Kafkasya'nın anahtarını ABD'ye teslim etti. Zengezur Koridoru Trump koridoru olarak hayata geçmesi için Türkiye'ye karşı konumlandı. Gazze'de silaha dönüştürülen, açlık ve mühimmata dönüştürülen insani yardımla katledilen 500 bin masum insan için Trump'ın şahsında katil arayacağına katiller için barış ödülü arıyor diyor. Ve devam ediyorlar. İki devlet tek millet parantezinde ırkçılığa, vicdana gusül aldıranlardan tek milletlik itiraz da yok diyor falan filan, böyle saçmalar. Bunlar çoğu şey. Çoğu İran aparatı. İran casusları. Ya İran casusları ki İrancılar diyeyim. Şimdi tek tek sırayla gidelim arkadaşlar. Üçlü Barış Anlaşması projesi ekseninden çekilerek, Türkiye çekilerek Ermenistan'dan daha fazla ABD'nin güvenlik kontrol yönüne olmayı tercih ediyor. Bakın. Şimdi ben bunlara ne diyeyim? Ya politika bilmezsiniz, strateji bilmezsiniz, taktik bilmezsiniz, uluslararası ilişki bilmezsiniz, tarih bilmezsiniz. Azerbaycan öyle bir gol attı ki Amerika'ya. Amerika hevesli geldi ama <laughs> Amerika neyin altına elini soktuğunu bilmiyor. Altın Orda'dan beri 1000 yılı aşkındır. 1000 yılı aşkındır. Veya 1000 yıl civarında. Rusya orayı işgal etmedi mi? Osmanlı İmparatorluğu Kafkasya'nın bir kısmını aldı. Bir kısmını da himaye etti. Ondan sonra 17. yüzyılda ne oldu? 18. yüzyılda. 18. yüzyıldan beri orası Rus işgali altında değil mi? Bu anlaşmayla birlikte Azerbaycan ne yaptı? Bakın o Zengezur koridorunda Amerikan askerleri veya Amerikan özel şirketi Ermenistan toprağındaki bölümü kontrol ediyor. Bizim Türk topraklarına bir milim bile içeri giremez. İran'ı bilmem ne yaptı. Ulan İran arkadaşım İkinci savaşta açık açık Ermenilere silah, mühimmat, her türlü desteği vermedi mi? Ben niye İran'a kendimi feda edeyim? Düşman benim ya. Ve o anlaşmada eğer bir gram şerefiniz, namusunuz, ahlakınız varsa ve eğer siz kendinize Türk diyorsanız, İlham Aliyev anlaşma koşullardan biri Türkiye üzerindeki CAATSA yaptırımları kalkacak ve yaptırım kalkmazsa anlaşma imzalamam dedi ve onu o yazılı taahhüdü aldıktan sonra imzaladı. Bunu niye dile getirmiyorsunuz?
Trump koridoru Ermenistan toprağında isterse cehennem koridoru desin. Bana ne? Benim Nahçıvan'daki, benim Azerbaycan toprağımdaki, benim Karabağ toprağımdaki yere Trump adı konmuş mu? Konmuş mu bunu söyle. Ha, bu İrancılar bu kadar yalancı, namussuz, ahlaksız adamlar. Ya kusura bakmayın, çok kızıyorum. Çünkü ulusal çıkarlarımızı geç, Turan ulusunun, kavminin çıkarları söz konusu. Kazakistan'dan ta Zagreb'e kadar olan bizim Türk bölgesinin ve Türk diasporasının çıkarları söz konusu. Şimdi bunları söylediğin neresini düzelteyim? Tarih, siyaset, strateji, uluslararası ilişkiler, ekonomi, ekopolitik, jeopolitik bilmeyene neyi anlatırsın? İran aparatına neyi anlatabilirsiniz? Bakın bu videoyu gerçekten Allah şahittir siz izleyicilerim için yapıyorum. Çünkü Allah'a şükürler olsun bu kanalın izleyicileri cidden seçici, zeki ve olayları çok iyi tahlil edebilen, analiz eden bir grup. Sayımız az olabilir, 15 bin, 16 bin civarı, hiç önemli değil. Videolarımda 3-5 bin izleniyor, hiç önemli değil. Ama önemli olan tamamının %98'inin bu kalitede olması. Arada bir gelen giden küfür ediyor, defolup gidiyor, engelliyorum gidiyor veya seviyesiz konuşuyor, engelliyor gidiyorum. Ben bu videoyu sizin için yaptım. Siz çok kıymetli ve cidden özel bir topluluksunuz. Kendinizi hiç hafife almayın. O televizyonlara çıkan adamları izliyorsunuz. Hepiniz onlara sinir olmuyorsunuz. Onların ne kadar saçmaladığını görüyorsunuz. İşte sizin ne kadar yüksek kalibreli olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bu adamlar tarih bilmiyor, Altın Orda'yı bilmiyor, Rus egemenliği bilmiyor. Binlerce yıllık Türk toprağının, bakın binlerce yıllık Türk toprağının yüzlerce yıldır hep Rus işgalinde olduğunu bilmiyor. <laughs> Bu anlaşmayla Rusların o topraklardan kazındığını ve Türk dünyasının önündeki, üzerindeki Rus bulutunun kaldırmaya matuf bir anlaşma olduğunu bilmiyorlar. Bakın arkadaşlar, siz o kısa küçücük beyinlerinize kendinizi İran'a satmışsınız. İşte kiminiz de Bizantinist Batı Türkçüler, Tengriciler, işte Bizantinist Batı'nın uşaklığını yapıyorsunuz. Ama Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan Cumhuriyeti gibi iki devletimizin devlet bürokratları, devlet başkanları, hükümet yetkilileri sizin kadar kafaları çalışmayacak. Ha? Dünyayla dans ediyorlar ve bütün dünyayı kendi pistlerine çekerek dans ediyor. Azerbaycan devletimizde, Türkiye Cumhuriyeti devletimiz bunu düşünmeyecek. Siz o ahmak beyinlerinizi düşüneceksiniz, öyle mi? Türkiye ve Azerbaycan bunların hesaplamadığını düşünün. Bakın bu anlaşmayla birlikte Rusların Kafkasya ayağı kesildi.
Kesildi kardeşim. Oraya bir müttefik getirdi Azerbaycan. O da nükleer güç. Hadi buyur dedi. Aşağıda her türlü fitne, fucur, terör, ifsat hareketini yapan İran, Azerbaycan içerisinde. Onunla kendi arasına Ermeni sınırından en azından İran'ı koydu. Bir daha Ermeni sınırından girip Azerbaycan'a yönelik bir şey yapabilir mi İran? Yapamaz. Yani çok ya utanıyorum yahu. Ayıp ya. Ya düşünün, İlham Aliyev o anlaşma eğer Türkiye üzerindeki KATSA yaptırımlar kalkmasa anlaşmayı imzalamıyorum diğer İlham Aliyev'e bu ülke için kendi ülkesinin çıkarlarını feda eden, gerçi bu ülke de onun ülkesi ama sizin ağzınızda, sizin o ahmak beyninizde baktığınızda o ayrı bir ülke, biz, Türkiye ayrı bir ülke. Bizim ülkemiz için kendi ülkesinin çıkarlarını feda eden İlham Aliyev'e böyle çemkiriyorsunuz. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun. Ama İlham Aliyev o anlaşmayı imzalamakla var ya, tüm samimiyetimle söylüyorum, Türk tarihine ismini onurlu, şerefli altın harflerle yazdırdı. Kendi kardeş devletin üzerinde yaptırımları kaldırdı. Hiçbir şey olmasa bu bile büyük bir başarı. Hiçbir şey olmasa bile, o saydıklarım hiçbiri olmasa bile. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basıp ve yorum yazarsanız YouTube algoritması ne kadar çok beğeni ve yorum alırsa video o kadar öne çıkarıyormuş. Bilginiz olsun. Yorumlarda birbirinize de cevaplar da yazın. O da yorum olarak sayılıyormuş. Bu çok güzel olur. Çok büyük katkınız olur. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.